Bu arada arkadaşlar bir şey daha söylemek istiyorum. Auguste Comte bir sahtekardır. Neden sahtekardır? Sosyolojinin isim babası olduğunu söylüyor. İsim babasıdır. Öyle geçer tarihte. Yalnız kendisi bir sahtekardır. Neden sahtekardır? Ee, soylu bir adamın yanında katiplik yapan bu adam hiçbir şey, hiçbir bilgisi yok. Sadece katiplik yapıyor. Ee, adam vefat ettikten sonra soylu insan, zaten bu soylu insanın sosyoloji alanında, pozitivizm alanında çalışmalar sürüyor. Bu adam vefat ediyor. Auguste Comte de ne yapıyor biliyor musunuz? Bu adamın bütün fikirlerini alıyor, çalıyor. Kendisinin fikri gibi tüm dünyaya, kamuoyuna pay- paylaşıyor. Bugün pozitivizm, sosyoloji aslında bunların hiçbiri Auguste Comte'ye ait değil. Auguste Comte bir sahtekardır. Auguste Comte bir yalancıdır. Daha bunun ötesi yoktur. Biz tarihçiyiz. Bunların hepsini ortaya çıkartacağız. Gerçek bilim, gerçek tarih burada arkadaşlar. Vallahi bugün çok e, canım sıkıldı. Sultan Mehmet Han'dan bahsedecektim. Macar seferinden, Venediklerle, Macarlarla, Uzun Hasan'la, işte ne bileyim e, Memlüklerle olan ilişkilerinden, Karamanoğullarıyla. Yani Fatih'in bütün hayat hikayesini anlatacaktım, amacını anlatacaktım, şeyini anlatacaktım ama anlatamıyorum. Neden diye sorarsanız dediğim gibi bugün bu sosyologlar, sosyoloğum diye gezenler hepsinin bir yalancı olduğunu fark ettim. Sosyolojinin sadece zenginler için kurulan bir bilim olduğunu fark ettim. Bugün sosyologları ben yoruma davet ediyorum. Gelsinler kardeşim. Sosyolojinin toplum bilimi olduğunu inandırsınlar. Bugün gelsinler Plebistan'da, gelsinler bir anket yapsınlar. Garibanlığın şeyini yazsınlar. Bakın biz burada pilav ekmek sat, pilav tavuk satıyoruz ya. Ya arkadaş bu ne ya? Bak arkadaş ya.